Kemerburgaz Yaz Kampı'na katılanlara sertifikaları dağıtıldı. Bir hafta boyunca Eyüp'te Kemerburgaz'da kamp yapan ve çeşitli aktivitelere katılan öğrencilere sertifikalarını Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın verdi. Aydın, kendi oğlu Muhammed Hamza Aydın'ın da bulunduğu çocuklar ve gençlerle sohbet etti, onlarla satranç ve voleybol oynadı. Kampa katılan gençler burada yaşadıkları maceraları başkana anlattılar. Eyüp Belediyesi Kemerburgaz Yaz Kampı önümüzdeki günlerde Eyüp'ten gelen yeni öğrencilerini ağırlayacak. Eyüp Belediyesi'nin Kemerburgaz Kurt Kemeri'ndeki ücretsiz yaz kampına Eyüp'te oturan on dört on sekiz yaş arasındaki gençler katılabiliyor. Kampa katılan öğrenciler için şehrin gürültüsünden uzak, doğayla buluştukları bir ortamda çeşitli aktiviteler düzenleniyor.
Gördüğüm kadarıyla gayet memnunsunuz. İnşallah daha iyi etkinlikler burada olacak, daha zenginleşecek. Abilerinizle iyi geçindiğinizi görüyorum. Onlar da fedakarlık yaptılar. Teşekkür ediyorum onlara. Zamanlarını ayırıyorlar sizin için. Sizleri önemsediklerimizi, önemsediğimizi görüyorsunuz. Onlar da önemsiyorlar sizi. Ve kendi işleri bırakıp buraya geliyorlar. Sizler ilgileniyorlar. Sizler de inşallah çok faydalı şeyler öğreniyorsunuz.